Bugün size söz verdiğim bir videoyu hazırlıyorum. RTX 4060 Ti 16GB ekran kartıyla RTX 4060 Ti 8GB ekran kartını kafa kafaya vuracağız. Ancak bu kafa kafaya vurmanın bir sebep ve sonucu var. Hatırlarsınız, ben 8 GB'lık ekran kartları 2023 yılında biraz sıkıntılı olarak video çekmiştim ve beni eleştiren çok fazla arkadaşım oldu. Şimdi bu videoda hem o eleştiriye birazcık ufak cevap vermiş olacağım, hem de haklılık payımın olup olmadığı konusunda videonun sonunda beraber tartışmamızı sizden rica edeceğim. Şimdi oyun testleriyle beraber kafa kafaya vurmadan önce size göstermem gereken kritik bir yer var. Burayı bir anlatalım. Sonrasında asıl yere geleceğiz zaten. Last of Us Part 1'e girdik. 1920x1080 ve ultra ayarlara çektim ben oyunu. 8 GB kartım var diye düşünüyoruz. Üst tarafta kartın VRAM kullanımına lütfen bir bakın. 1080p ultra ayarlarda kartın VRAM kullanımı 8747 MB. Neredeyse 9 GB'a yaklaşmışız. 8 GB'lık bir kartın aslında megabyte boyutunda VRAM'i ne kadardı? 8196. Yani çoktan o işi geçmiş durumdayız. Ne oldu şimdi? RTX 4060 Ti kartı olan ve 8 GB VRAM'e sahip olan bir arkadaşım Last of Us Part 1 oynayamayacak mı? Tabii ki oynayacaksınız. Ancak ayar kısmak zorundasınız. Benim anlatmak istediğim nokta burası. Tıpkı hatırlarsan Uğur, Forza Horizon 5'te Extreme moda alıp kartın bize "Hayır kardeşim, VRAM kullanım uyarım bak, limit açıyorsun" demesi gibi. Peki ayar düşürmezseniz ne olur? %1 ve binde birlik Afterburner'daki FPS değerlerimiz var ya, orası 30'un altına 20'nin altına düştüğü anda böyle, yani göstermek istiyorum, biraz saçma oldu biliyorum da, drop yemeye başlayacaksınız. Aslında bakmayın, RTX 4060 Ti 2K'da pek çok oyunu rahatlıkla oynatabiliyor. Bakın 2K'dan bahsediyorum, Full HD'den değil. Kartlar güçlü kartlar. Hani bir video çekmiştim ya, az önce söyledim size. 2023 yılında 8 GB VRAM'lik kart muhabbeti. Şimdi 2K'da oynatabilen bu kartımda 8 GB VRAM olursa ne olacak? Ne olacağını söyleyeyim. Şöyle bir farkınız var. RTX 4060 Ti 16 GB alan bir kardeşimiz Last of Us'ı 2K Ultra ayarlarda açabilir. Çünkü VRAM konusunda onu kısıtlayan herhangi bir şey yok. Ayarlara bakarsanız 2K Ultra'da 9297 MB VRAM harcıyorsunuz. 8'li kardeş nerede kaldı? Mevzunun çözüm noktası aslında burası. Yoksa diyorum ya, RTX 4060 Ti kartlar ve RTX 4060 serisi kartlar çok tatlı kartlar oldu. Fiyatları birazcık pahalı, orayı ayrı eleştiriyorum ama performanslarına gerçekten diyecek bir şey yok. Sadece bu noktadaki haklılık payımı birazcık ön plana çıkartıp sizlerle bu konuyu tartışmak istiyorum. Şimdi olayla birazcık daha canlaştıralım. Sol tarafta 8 GB, sağ tarafta 16 GB RTX 4060 Ti kartlar var. Şunu size kesinlikle söyleyebilirim. 4060 Ti kartta 8 GB veya 16 GB arasındaki fark ne diye soracak olursanız FPS diyemem size. Sadece VRAM farkı var. FPS konusunda çok çok az arkadaşlar. Yer yer 5, yer yer 10 ama onun üstüne çok fazla çıkmıyorsunuz. Tabii ki böyle hardcore FPS oyunları binlerce FPS alıyor, 700-800 FPS alıyorsanız tabii ki 20-30'lar arada Kaybolacaktır. Ona bir şey diyemiyorum. Ama genel oyun performansında FPS bazında çok bir farkımız yok. Mesela dakika 01.07'de 8 GB ortalamada 4 FPS önde. Bakın 8 GB'lık kartın 4 FPS önde olduğunu söylüyorum. Olamaz mı? Tabii ki olabilir. Aynı karttan bahsediyoruz. Özellikle binde 1 FPS'te 24 FPS fark var 16 GB tarafında. Bu demek oluyor ki 8 GB VRAM bazı sahnelerde kartı sıkıştırıyor. Az önce bahsettiğim noktayı burada da yaşıyoruz. Her iki kartta 133 ortalamaya, 161 ve 160 maksimum FPS'e sahip. Kafa kafayalar. VRAM kullanımı tarafında da iki kartla hiçbir şekilde zorlamadığı için burada bir problem görünmüyor.
Èske tout bagay sou kontwòl? Èske tout bagay sou Mwen fè egzakteman sa ou di. Mwen fè
Cyberpunk'ta da dikkat ederseniz her iki kart da VRAM konusunda zorlanmıyor. Sebebi aşağıdaki VRAM kullanımında. 5.6 GB ile 5.8 GB VRAM kullanımı rahatlıkla kartlar için yeterli durumda. Ancak az önce size bahsettiğim kısmı burada görmeye başladık. 16 GB VRAM'e sahip olan arkadaşımız birazcık da FPS konusunda üstün durumda. Ortalamada 161 alan 16 GB 8 GB'a göre 5 FPS daha önde. Minimumda ise neredeyse 10 FPS var. F1 2022 koymamın en büyük sebebi biliyorsunuz ki içerisinde DLSS 3.0 teknolojisi var. DLSS açtığınız zaman VRAM kullanımınız her zaman azalır. Çünkü çözünürlüğünüz düşüyor. Ben zaten DLSS'e de para verdiğimden dolayı DLSS 3 gibi bir teknolojiyi her zaman kullanmak isterim. O yüzden ikisini de burada açarak karşılaştırmasını yapıyorum. Kartlar her iki tarafta da burada VRAM konusunda 6.2 GB ile 6.6 GB arasında seyretmesine imkan tanıyor. FPS'ler benchmark testinde her iki kart için de mükemmel olsa da yine 16 GB'ın burada birazcık önde olduğunu görüyoruz. Ortalamada 5, minimumda 18, maksimumda ise 3 FPS önde. RDR2 Free Roam'da oynarken şunu fark ediyorsunuz. Evet abi, bu oyunda da VRAM konusunda ben sıkıntı yaşamıyorum. E nerede sıkıntı yaşıyoruz kardeşim biz diyeceksiniz. Onu videonun son kısmına bıraktım. Yine az önce bahsi geçen 16 GB'ın vermiş olduğu birazcıklık FPS farkını yine RDR'de de görüyoruz. Yani yavaş yavaş şunu söyleyebiliriz. 16 GB bir ekran kartı alacaksınız ve bu RTX 4060 Ti ise 8 GB'a göre o kardeşim tam FPS konusunda daha fazla performans alsın kesin. Hayır abi, öyle bir dünya yok. Tek büyük fark VRAM. Aynı kartı adam üstüne VRAM eklemiş. Bu kadar.
Diablo 4'te de DLSS 3.0 desteği var. Açmasanız da DLSS olmadan da çok rahat bir şekilde yüksek FPS'ler alabiliyorsunuz. Hatta Diablo'yu abi 2K Ultra ayarlarda çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. VRAM kullanımlarına dikkat ederseniz rahatsız edici kesinlikle değil. FPS tarafından 16 GB versiyon ortalamada 12, minimumda 15, maksimumda 14 FPS önde. Şimdiye kadarki en yüksek FPS farkını Diablo'da gördük ama bunun sebebi söylemiştim. Çok yüksek FPS'ler almaya başladığınız zaman o aradaki 5-10 FPS'leriniz de tabii ki 20, 25, 15'e kadar çıkabiliyor. Ama 400-500'ün arasında, 300-400'ün arasında kaybolup gidiyor tabii ki. Ha 350 almışsın, ha 300 almışsın. Bir fark var mı? Yok. Ama 70 FPS'ten 50 FPS'e inersen çok fark var. God of War'da da VRAM konusunda muallaktayım. Bazen 7.5 GB'ları, 7.6 GB'ları gördüğüm sahneler oluyor. Haliyle şunu söylüyorum. Evet, ben Ultra'da oynuyorum ama 8 GB'lık kartımın VRAM konusunda 400 MB'lık bir yeri kalıyor. İster istemez böyle birazcık turuncudan kırmızıya doğru yaklaşıyor bir hissiyatı var bende. Ama yine yeterli seviyede performans veriyorum derseniz kesinlikle veriyor. FPS bazında minimumda 7, ortalamada 4, maksimumda 1 FPS fark var. Kafa kafayalar neredeyse. İsterseniz DLSS ile birlikte hem 8 GB'da hem de 16 GB'da 2K Ultra ayarları açıp God of War oynayabilirsiniz.
We are moving to attack Alpha 1. All objectives captured. Sector secure.
Şimdi Apex Legends'da işler birazcık değişti. Hani demiştik ya bazen 16 GB geçiyor, bazen 8 GB geçiyor. İşte 8 GB'ın burada birazcık geçtiğinin performansına şahit oluyoruz. Ortalamada 5, minimumda kafa kafaya, maksimumda ise birbirlerini çok kesiyorlar derken bir anda 16 GB'ın zıpladıktan sonra 301'i görmesiyle aradaki FPS farkı 10'a kadar çıkıyor. VRAM kullanımları ise şu ana kadar yapmış olduğumuz testler arasında en düşüklerden bir tanesi. Valorant işlemci tabanlı bir oyun biliyorsunuz. Ne kadar çok işlemciniz güçlüyse FPS konusunda daha fazla performans alabiliyorsunuz. Ekran kartı tabii ki kullanmıyor mu? Kullanıyor. %20-%30'lara varan bir performans ile ekran kartı işlemci kombine ettiğini söyleyebiliriz. Ayrıca haritadan haritada FPS farkında hesaba katarsınız. Benim şu anda yapmış olduğum o sadece yürümelik alanda çok yüksek FPS'ler görüyorum. Ortalamada ise iki kart arasında 61 FPS var. Az önce bahsettiğim muhabbete geliyoruz. Binlerce FPS alıyorum ama 61 arada kaybolup gidiyor. VRAM kullanımları ise 2.5 GB seviyesinde. Yani aslında ekran kartını kullanmadığını birazcık buradan da teyit edebiliriz. Bir de yakında beta aşamasında olan ve çıkmasını merakla beklediğimiz Counter-Strike 2 var. Testleri ben daha önceden ilave etmiştim. Burada da yine aynı performansı görmek isteyerek karşılaştırmasını koydum. Bir Valorant benzerliği söz konusu olduğunu söyleyebilirim. VRAM konusunda hiç kartları yormadığını görüyoruz. Ancak FPS tarafında 16 GB olan kart 8 GB'a göre minimumda 22, ortalamada 16 ve maksimumda 13 FPS kadar fark var. Tekrar söylüyorum, yüksek FPS'lerde bu aradaki minik farklar büyük gibi geliyor olabilir ama değil, normaldir. Ve final aşamasına geldik. Şunu net ve kesin olarak söyleyebiliriz. 8 GB kartla 16 GB kart arasında alınacaksa performans farkı var diye kesinlikle alınmamalı. En büyük fark VRAM demiştik. VRAM'de ne için alıyorsunuz? Yatırım için. Hani az önce videonun içerisinde demiştim ya, videonun son kısmına saklıyorum burayı. İşte o bölüm burası arkadaşlar. Last of Us'ta en büyük örneğini gördük. 8 GB kullanan bir arkadaşım 1080p ultra ayarları çektiği zaman VRAM'i rahatlıkla aşıyorsunuz. Bu sefer de ultra'da oynayamadığın için yükseğe çekmek durumunda kalıyorsun. Hele ki 2K'da ayarı daha fazla düşürmek zorundasınız. Ancak 16 GB için öyle mi abi? Hayır, adam takılıyor kafasına göre. VRAM zaten fazla.
9 GB tüketiyor. Geri kalmış bir sürü, isterse bir oraya bir oyun daha sıkıştırabilir falan derken adam umurunda değil. Çünkü birazcık daha geleceğe yatırım yapmış oluyorsunuz 16 GB'da. Yani aslında söylemek istediğim şey burası. 2023 yılındayız. 16 GB VRAM'e sahip bir kart aldığınız zaman sen aslında 2025-26'da yatırım yapmış oluyorsun. Aynı kartı kullanacaksan tabii ki. Şu soruyu da cevaplamak istiyorum. Yorumlarda çok sık görüyoruz. Tamam kardeşim, sen 8 GB'lık bir ekran kartının VRAM'ini 2023 yılında almayın diye veya eleştirisel olarak söylüyorsun. Ama bir bakıyoruz, geçtiğimiz haftada PC Goat yapmıştık mesela. Bayağı sağlam bir sistem yapmıştık. 8 GB VRAM'e sahip. Niye yapıyorsun o zaman? Aslında tek sebebi var. Eğer ki bir parça fiyat performans konusunda bizi tatmin ediyorsa, sizi tatmin ediyorsa, piyasanın en düşük fiyatına geliyorsa o sistem çıkılır abi. Yani bazı şeylerde kaçırılmaması gerekiyor. Bu aynı zamanda 4060 veya 4060 Ti 8 GB için de geçerli. Yarın bir gün çok iyi fiyatlı bir sistem yapacak olursam ve bu 8 GB olursa yine çıkarım. Çünkü bu sayede ne oluyor? Türkiye'nin en iyi fiyatlı sistemini çıkmış oluyoruz. Kim kaçırmak ister ki? Kimse kaçırmak istemez. İlk sebep bu. İkinci sebep ise tekrar söylüyorum, kartlar kötü değil. Güzel. Sadece yakındığım kısım şurası. Şimdi piyasada Hogwarts Legacy diye bir oyun var. Last of Us diye bir oyun var. Eski motorlardan örnek veriyoruz. Rust. Daha önceden dropları çok fazla meşhur olan ve optimizasyon konusunda problemli olan Call of Duty Warzone gibi bir oyunumuz var. Abi bunlar VRAM canavarı oyunlar. 2024 yılında bana 12 GB'dan aşağı gelmeyeceğin garantisini verebilir misin Uğur? Veremezsin. Kimse veremez. Ama gidişat da onu gösteriyor arkadaşlar. Ne diyoruz her zaman? 16 GB'dan aşağı kesinlikle RAM kullanmayın. Neden? Çünkü oyunlar 16'dan aşağı abi kurtarmıyor artık. 8 GB yetmiyor. Şimdi bunu böyle söylüyoruz. 2024 yılında ne olacak ben size söyleyeyim. 32 GB'lı sistemleri artık önermeye başlayacağız. Çünkü 16 GB'lar artık ufaktan ufaktan yetmemeye başlayacak. Ha gidersin Hogwarts'u kardeşim olur yapabilirsin. 1080p low ayarlarda oynarsın. Ben ultra için konuşuyorum. O yüzden ayar kısmak yerine eğer ki birazcık bütçeniz varsa 16 GB veya VRAM'i yüksek kartları tercih etmek mantıken daha doğru. Ha o mantığa yaklaşamıyorsan, paran yetmiyorsa zaten yapacak bir şey yok. Oysa ki DLSS 3.0 kartları ve 4060 Ti serisini beğeniyorum. Umarım sizin de beğendiğiniz bir video olmuştur. Kafanızda bir soru işareti varsa, cevaplayamadığım yerler olduğunu düşünüyorsanız yorumlarda her zaman sorabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.